Hepimizin malumudur ki
Saadet Partisi 6. Bölge Öğretmen Müfettişi Hatice Toroğlu yaptığı açıklamada, hükümet önce bedelli askerliği çıkarttı, ardından da vicdani red adı altında dileyenler askerden kaçmasına fırsat doğuracak siyasi açılımları tartışma ortamlarına sundu. 2006 yılında vicdani red yasasını çıkartmak üzere Avrupa Birliği'ne söz veren hükümet, yakın bir gelecekte yasayı çıkartmak için altyapı çalışmalarına başlamış oldu dedi.
Rabbimizden gelen afete boynumuz kıldan ince tabii. Hiçbir itirazımız olamaz. Ama teröre karşı 9 senedir yapılan yanlış politikalarla gelinen noktada PKK'nın bu kadar azdırılmış olmasını da kabul etmemiz mümkün değildir. Hükümet önce bedelli askerliği çıkarttı, ardından da vicdani ret adı altında dileyenin askerden kaçmasına fırsat doğuracak siyasi açılımları tartışma ortamlarına sundu. 2006 yılında vicdani ret yasasını çıkartmak üzere Avrupa Birliği'ne söz veren hükümet yakın bir gelecekte yasayı çıkartmak için altyapı çalışmalarına başlamış oldu. Bu yasa çıkartıldığında dini hassasiyetleri sebebiyle asker olmayı, silah kuşanmayı reddeden kişiler vicdani redden yararlanarak askerlikten muaf tutulabilecekler. Üstelik burada bahsi geçen din yüce dinimiz İslam dinidir. Cihadın farz olduğu dinimizin teröre, savaşa karşı savunmasız kalmamızı ne şekilde emrettiğini ya da nasıl reddettiğini anlamamız mümkün değildir. Bu gibi konularda Necip milletimizi çeşitli oyunlarla ve piyonlarla aldatmak ve yok etmek üzere kurulmuş planları görmemek mümkün değildir. Bedelli askerlik meselesini de vicdanımızın kabul etmesi mümkün değildir. Şehit olan ailelerin dramlarını çok kısa bir süre önce hep beraber gördük. Böyle garipler askerde en ücra köşelerde gidip canlarıyla kanlarıyla sınırlarımızı korumayı şan, şeref ve şehadet kapısı görürken, zengin olanın parasını ödeyip askerden kaçmaya çalışmasına hükümet nezdinde fırsat verilmesi, çanak tutulması nasıl bir iktidar anlayışıdır, nasıl bir hakkaniyete, adalete işaret etmektedir? Anlamamız, kabul etmemiz mümkün değildir.
6. Bölge Öğretmen Müfettişi Hatice Toroğlu ayrıca, evvela Kütahya gibi küçük bir şehir yapılanması için otobüs fiyatlarının çok yüksek olduğu reddedilemez bir gerçektir ve bu yüksek fiyatlar acilen düşürülmelidir. Bugüne kadar Kütahya Belediyesi'nin ulaşım üzerine yaptığı bir sürü yanlışlık protestolarla kaldırıldı ama kart çilesi ve yüksek fiyat uygulaması hala devam ediyor dedi.
Kütahya gibi küçük bir şehir yapılanması için otobüs fiyatlarının çok yüksek olduğu reddedilemez bir gerçektir. Bu yüksek fiyatlar acilen düşürülmelidir. Bugüne kadar Kütahya Belediyesi'nin ulaşım üzerinden yaptığı bir sürü yanlışlık protestolarla kaldırıldı. Ama kart çilesi ve yüksek fiyat uygulaması hala devam ediyor. Yakın zaman önce belediyemiz geri dönüşüme uygun çöp kutuları yerleştirdi dört bir tarafa. Mantık olarak güzel bir çalışmadır ve desteklenmelidir. Ama bu iş tam yapılırsa takdir edilir. Çöp kutuları konulduğu günden bugüne tıka basa dolu olmalarına rağmen bir kez olsun boşaltılmadılar. Bir iş yapılıyorsa neden tam yapılmıyor?
Bizim Porsuk çayımızdan gelen musluk suyumuzun bir ton fiyatı 3 küsür TL iken aynı suyu bizden alıp kullanan Eskişehir Belediyesi'nde musluk suyu ton fiyatı 2 liradır. Bizim suyumuzu bizden alıp kullanan Eskişehir daha ucuza kullanıyorken bize bu yüksek fiyat haktan reva mıdır? Başka bir hizmetiniz yok zaten. Bari suyumuzu, ulaşımımızı uygun fiyattan verin. İncik suyu çeşmelerimizi bile yıkıp duruyorsunuz.